Misafirlerimiz var efendim. Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'ndan misafirlerimiz var. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi misafirlerim öncesinde tanıtayım, ardından sohbetimize geçelim. YTB Başkanı Abdullah Eren, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Etiyopya'dan bir misafirimiz var. Muhammed Endris. Siz de hoş geldiniz ve Filipinler'den de Datu Abdul Sattar. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi peki niye buluştuk hemen onu söyleyeyim efendim. Türkiye Mezunları Forumu var 19-20 Ocak'ta. Hem biraz forumu konuşacağız hem de Türkiye'nin gönül köprüsü kurmak için bugüne kadar yaptıklarını biraz masaya yatıracağız diyebiliriz. O yüzden önce Sayın Eren'le başlayacağım. Sayın Eren, önce şunu söyleyeyim. Gerçekten önemli ve kritik bir iş yaptığınıza inananlar grubundayım. Bunun hem siyasi hem ekonomik hem de doğalı yansımaları olduğunu düşünenler grubundayım. O yüzden önce bir istersen Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'ndan biraz izleyicilerimize bahsedelim. Ne yapıyorsunuz?
Evet, çok teşekkür ediyorum öncelikle bizleri konuk aldığınız için ve güzel dilekleriniz için. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin son 20 yılda dış politikasındaki paradigma değişiminin ortaya çıkarmış olduğu kurumlardan bir tanesi. 2010 yılında ihdas edildi YTB kısa ismiyle. YTB'nin 3 ana görevi var. Tabii Yurtdışı Türkler Başkanlığı isminden de anlaşılacağı üzere öncelikle yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarına yönelik hizmetler üretmekle mükellef bir kurum, bir diaspora kurumu. Ve son 12 yıldır da kurulduğumuzdan beri dünyanın neresinde olursa olsun her türlü vatandaşlarımızın sorunlarıyla, sıkıntılarıyla ilgilenmeye çalışıp bilhassa yaşadıkları ülkelerde kalıcı olmalarına yönelik faaliyetler yürütüyoruz. Gençler üzerinde daha çok faaliyetler yürütüyoruz. Tabii en büyük partnerlerimiz yerel derneklerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın. İkinci olarak biliyorsunuz büyük bir medeniyet bakiyesi üzerinde inşallah bu sene 100. yılımızı kutlayacağız. Cumhuriyetimizin 100. yılını. Bu topraklarda son 1000 yılda çok fazla sayıda devlet ve medeniyet hükümperva oldu. Ve şu an sınırlarımız dışında kalan coğrafyalarda da soydaş akraba topluluklarımız var. Yani Türkiye'ye müzahir, gönlü Türkiye ile atan, adeta yüzünü güneşe dönmüş ayçiçekleri gibi Türkiye'yi takip eden topluluklar var. Bunlar ülkelerin içerisinde azınlık da olabiliyorlar veya bir ülkedeki topluluğun tamamını da kastedebiliriz bundan.
Yani o zaman hem onların o ülkeye entegrasyonuna yardımcı oluyorsunuz hem de gönül köprülerinin kopmaması için mücadele ediyorsunuz. Yani Türkiye'de unutmasınlar, burası bir ana vatan olarak onlar için her zaman var mesajını da götürüyorsunuz.
Kesinlikle. Soydaş akraba topluluklarımızla bunun içerisine dahil. Balkanlarda Türkler var biliyorsunuz. Kuzey Afrika'da var. Türk dünyası tabii bizim için apayrı bir son 15 yılda önem kazanan bir alan oldu Türk Devletleri Teşkilatı ile. İkinci olarak da soydaş akraba topluluklarımız yönelik kültürel faaliyetler yürütüyoruz. Üçüncü olarak da 2011 yılından beri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi burs programı olan Türkiye Burslarını kurum olarak biz uhdemize almış durumdayız. Ve 2011 yılından itibaren 40 bine yakın öğrenciyi burslandırdık.
Tam onu soracaktım. Siz öğrencilere nasıl ulaşıyorsunuz? Öğrenciler sizi nasıl buluyorlar? Yani bu işler zordur. Ben bir tane belgesel izlemiştim. Bisikletle kilometrelerce gelip burs başvurusu yapanlar vardı.
Evet, meşhur Cemil'in hikayesi.
Evet, Cemil'in hikayesi. Hatırladım şimdi. Aynen, Çok etkilenmiştim yani.
Uganda'dan, Evet.
Tabii Türkiye bursları, Türkiye'nin de son yıllarda bilhassa çevre ülkelerde çeperinde ilgi ve alaka görmesi, tabii diğer coğrafyalarda da yakından takip edilmesiyle beraber iyi bir reklam ve tanıtım kampanyasıyla her sene 185 ülkeden 170 bin başvuru alıyor İbrahim Bey ve tamamen online başvuru alıyoruz.
Teveccüh yüksekmiş.
Çok ciddi bir teveccüh var. Dünyanın hemen hemen her ülkesinden, yani Costa Rica'dan Porto Rico'ya, Belize'den Komor Adaları'na, tabii Güney Amerika'dan Asya Pasifik'e, tabii yakın coğrafyamız başta olmak üzere ciddi bir başvuru var Türkiye burslarına. Bugüne kadar 40 bin yakın öğrenciyi burslandırdık. Şu anda halihazırda 16 bin Türkiye bursları kapsamında öğrenci Türkiye'de lisans, yüksek lisans, doktor eğitimini Türkiye'mizdeki kaliteli yüksek öğrenim kurumlarımızda, üniversitelerimizde almakta. Bu üç alanda faaliyet gösteriyoruz. Son iki saydığım faaliyet alanı, soydaş akraba topluluklarının kültürel alanla Türkiye burslarının bir araya geldiği, meczettiği bir alan var. O da Türkiye mezunları paydaşlığı. Türkiye mezunları da şudur. Türkiye'de üniversite okumuş uluslararası öğrencilerin, farklı ülkelerden gelen uluslararası öğrencilerin Türkiye'den mezun olduktan sonra Türkiye ile bağlarını koparmamaları, bunun yanı sıra bulundukları ülkelerde kendi ülkelerine ve Türkiye'ye özellikle katkı sağlamaları üzerine kurguladığımız bir Türkiye mezunları programımız var.
Peki şimdi foruma geleceğim ama misafirlerimizi çok bekletmeden onlara da biraz sormak istiyorum.
Evet. Evet.
Önce Sayın Abdülsettar, sizle başlayalım isterseniz.
Evet hocam.
Şimdi bu şeyleri yurt dışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı ile ilgili ilişkilerden çok ben aslında Türkiye'yi merak ediyorum. Sizin gözünüzden Türkiye nasıl görünüyor? Şimdi tabii Türkçe de zor bir dil. Hani öğrenmesi zor muydu değil miydi? En çok neler sizi zorladı? Biraz bize anlatın böyle. Dışarıdan bakınca nasıl görünüyoruz onu merak ediyorum.
Evet hocam, aslında çocuktayken Türkiye benim hayallerimdir, yani rüyam. Yani Türkiye çok güzel bir ülke tarihi olarak, yani çok fazla turistik yerler de vardı. 2015'te biliyorsunuz o zamanlarda hala mücadele yapıyordu Bangsamoro'da. Sayın Hacı Murat dedi ki siz Türkiye'ye gidin, başvuru yapın. Türkiye okuyacaksınız orada. 2015'te geldim. Halk sağlığı yüksek lisans mezun oldum Ege Üniversitesi'nde. İlk geldiğimde hiçbir kelime biliyordum. Sadece tamam biliyordum. Sonra
Merhaba, evet, hayır, o kadar mı?
O bilmiyordum yani.
<laughs> O kadar da mı yok?
Sadece tamam biliyordum.
Tamam sadece.
Dedim bu dil öğrenmezsem çok zor yaşayabilirim burada. Bu yüzden kendimi biraz şey yaptım yani.
Peki milletçe nasıl? Öğretmeye çalışıyorlar mı size? Ya öyle değil böyle söyleyeceksiniz diye.
Yani sizin milletiniz Allah razı olsun. Çok misafirsever insanlar var burada.
Onlar benim, mesela benim oda arkadaşlarım vardı. Onlar benim yardım ettiler yani Türkçe öğrenmek için.
Peki Filipinler'de ne yapıyorsunuz şimdi Türkiye ile birlikte?
Şimdi Filipinler'de biliyorsunuz Bangsamoro'da özel bölgesinde kurduk. 2019'da kurduk. Şimdi halk sağlığı olarak, sağlıkçı olarak Sağlık Bakanı'nda çalışıyorum.
Maşallah, güzel. Çok güzel.
Nüfus Sağlığı Dairesi Bakanı ben. Türkiye'den mezunlarımız da güzel ve iyi bir pozisyon da aldı. Bir tanesi bakan yardımcısı oldu. Sayın Muhammed Amin Bey'i. Beraber de geldik. Şimdi mezunları formu katılacak inşallah.
Evet, çok güzel.
Birisi de milletvekili oldu. Türkiye mezunu. Bir de Enerji Daire Bakanı da oldu.
O Filipinler'de epey dostumuz var. Maşallah. Şimdi o zaman sağlık alanından sorarsam da Türkiye sağlık alanında da epey ilerledi. O anlamda da işbirliği yapılacak çok alan var herhalde.
Yani bizim için bu Türkiye Devleti'nin en güzel programdır yani bursluluk olarak. Hem de sadece bilgi için öğrenmedik ama Türkiye'nin güzel ahlakını da öğrendik yani.
Peki.
Bunu paylaşıyoruz bizim milletimize.
Peki şimdi Muhammed Endris Etiyopya'dan geldi. Size de aynı soruyu soracağım aslında. Yani çünkü ben de Etiyopya'ya gitsem ilk başta da epey zorlanırım. Nasıl geçti yıllar ilk başta biraz onu soracağım. Bir de Türkiye'ye baktığınızda dışarıdan nasıl görünüyor? Nasıl bir ülkeyiz biz yani? Hani biz çünkü içeride anlatmaya çalışıyoruz dilimiz döndüğünce ama bazen içinde de içeriden görmek dışarıdan görmek farklı oluyor. Biz de mesela yurt dışına bir yere gittiğimizde bakış açımız çok değişik oluyor. Siz baktığınızda nasıl bir Türkiye görüyorsunuz? Bir de tabii Etiyopya ile bizim aramızda hani bir gönül köprüsü kurup neler yapabiliriz? Varsa onları da alalım. Eren Bey buradayken. <laughs>
Yani zaten yani Türkiye ve Etiyopya arasında bir tarihsel bir ilişki yani var. Hem tarih bağımsızlık tarafından yani hiç yani sömürgememiş bir ülke olarak Etiyopya yani Türkiye'de bu aynı durumda olduğu için bir tarihsel medeniyet olarak bir de eski bir medeniyet sahibi olan bir ülkeyiz. Aynı zamanda Türkiye'de bu yani bu konusunda hemen hemen geleneksel olarak aynı bir durum, aynı bir şey var. Bir de aynı zaman Aynen öyle.
Bağımsızlığa düşkün milletler diyorsunuz herkes. Evet.
Yani hatta dilde öyle bir şey var yani.
Esir almak zor diyorsunuz yani.
Mesela, evet, Türkçe öğrenmek için yani bizim Habeşistan öğrenciler için daha iyi oldu ama yani benimki iyi değil.
<laughs> İyi maşallah.
<laughs> Ama dil olarak şeyler yani biraz şey var.
Ortak kelimeler var mı hiç böyle birbirine yakın?
Tabii tabii var.
Mesela Balkanlarda elma aynı derler, şey, ne bileyim, sandık aynı derler, bazı kelimeler aynıdır.
Ve var yani bu kibrit falan çok farklı vardı. Yani normalde bu Türkçe biz tomer olarak okuyoruz da yani. O yüzden bizim için o kadar zor değildi. Ama bizde yani Türkiye'de daha yani okullardan aldığımız derslerden daha fazlası bu mahallelerden alıyoruz. STK'lerden, derneklerden ve çay sohbetlerden alıyoruz gerçekten.
Bir de yani burada oturduğumuz zaman ben mesela lisans ve yüksek lisans ülkemde yaptım. Ama doktora burada yaptım, Gazi Üniversitesi'nde. Siyaset ve sosyal bilim alanında yaptım. O yüzden yani okurken bile yani gelecek siyasetçi olarak kendimi tanıtıyorum.
O zaman Etiyopya'da bir bakanlık, bir milletvekili siyaset sahnesinde görürüz inşallah sizi.
Aynen öyle.
İnşallah.
Şimdi şey yani Şimdi yani bu Etiyopya Diaspora Ajansı'nın başkanı olarak çalışıyorum.
Hedefler yüksek olsun. Çok güzel.
Bizim muadil kurumumuz Etiyopya.
O hemen hemen Evet, YTB gibi bir kurum ama YTB etki olarak biraz geniş alanda çalışıyor. Yani ilk atandıktan sonra mesela o ofiste atandıktan sonra ilk geldiğim ülke Türkiye. İlk geldiğim kurum YTB. Yani tamam, yeni ofis açılıyoruz biz, yeni kurum açılıyoruz. Ne yaparız? Nasıl? Bu bizim için çok önemliydi. Burada okuduk. Buradan aldığım tecrübelerden yeni ofis yani kurduk. O yeni ofis devlet olarak diyorum ben. Ben başbakan tarafında atandım. Bir de aynı zamanda bu Addis Ababa yani bir mecliste üyesiyim. Aynı zamanda o mecliste bu bütçe ve harcama değeri komitesi de üyesiyim. Yani bunlar daha onlar çalıştığımız şeyler daha doğrusu buradan aldım.
Peki şöyle bir soru soruyorum ama gerçekten buraya konuk geldiği bir objektif cevap vermenizi rica edeceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan o coğrafyalarda, Afrika'da ya da işte ne bileyim Uzak Doğu'da sevilen bir lider diyebilir miyiz? Hani tamamen objektif bir değerlendirme almak isterim. Yani çünkü biz kendi adımıza birçok coğrafyadan gelen duaların bu ülkenin kalkınmasına da katkısı olduğuna inananlar grubundayız. Ve herkesle bir arada her kazan kazan diyor ya Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Aynen öyle.
O ilkeyle hareket ettiğimizde de herkesin bir yüzünün güleceğine inanıyoruz. O anlamda da bir değerlendirme alsam. Yani sizin için bir şey ifade ediyor mu mesela Türkiye?
Yok, sıkıntı yok. Tam şey iki konuda bahsedebilirim. Mesela bu 15 Temmuz'da mesela çoğu Etiyopyalılar yani gece uyumadılar.
Evet.
Dua ediyorlardı. Yani annem dahil.
Allah razı olsun.
Bir de yani biliyorsunuz biz eğitim olarak mesela 1960-70'lerde yurt dışı eğitim alan Etiyopyalılar yani daha doğrusu Afrikalılar yani gidiyorlar, geri geliyorlardı 1960-70'lerde. Ama ondan sonra bu gelişmiş ve az gelişmiş ülkeler arasında bu mesafe çok fazla olduğu için yurt dışı eğitim almak için giden öğrenciler orada kalmaya başladılar.
Ha, beyin göçü oldu. Gittiler gelmediler.
Bu boşluğu her ülkesinde yani bürokraside, ofiste çok çok büyük bir boşluğu başladı. Aynı zamanda yani tam bu zamanda Türkiye burslu gerçekten Afrika ve Etiyopya açılmış. Türkiye'de eğitim alan öğrenciler yani ortam ne kadar fazla olduğunu yani daha araştırabiliriz. Ama çoğu ülkesine geri gider.
Güzel.
O yüzden tam o boşluğu Aynen öyle.
Bizim de istediğimiz bu aslında. <laughs>
O yüzden yani hem Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem Türkiye ilgili algısı yani buradan kaynak. Aynı zamanda Türkiye biliyorsunuz yani çoğu Afrika ülkelerde büyükelçisi var. Yani 40'dan fazla ülkesinde.
Tabii, evet. 44 galiba şu an.
Çok yani belki tek ülke olarak en tek ülke olarak en fazla büyükelçi sahip olan ülkelerden.
44, evet. 8'di bir ara. Peki. Şimdi süremiz hızlı akıyor. Sayın Eren, gelelim Türkiye Mezunları Forumu'na. Ne yapacaksınız? Hangi başlıklar var? Hem Türkiye hem dünyaya ne mesajlar verilecek?
Evet, zaten mezunlarımızın konuşmalarından aslında Büyük bir Türkiye mezunu ailesine sahip olduğumuzu farklı coğrafyalarda görmüş olduk. Şu an bizim 150 binden fazla Türkiye'den üniversiteyi bitirmiş uluslararası öğrencimiz var ve dünyanın farklı ülkelerindeler. Şu an biz Türkiye Mezunları Forumu'nda 60 ülkeden 200 mezunumuzu Türkiye'de ağırlayacağız. 7 panelimiz olacak. Tabii bu çalışmalara gelene kadar biz ne yaptık? Türkiye Mezunları Dernekleri kurduk. Şu an 34 tane yurt dışında Türkiye Mezunları Derneğimiz var. Mesela Filipinler'de de var Mezunlar Derneğimiz. İlgili ülkedeki mezunlarımızın kurmuş olduğu. Ve 122 tane mezun buluşması yaptık 60'tan fazla ülkede. Bazen büyükelçiliğimize, bazen herhangi başka bir yeri tutarak mezunlarımıza bir araya geldik. Mezun derneklerimize projeler gerçekleştirdik. Bu forumda ne yapacağız? Bu forumda 2 gün boyunca 7 farklı başlıkta panel düzenleyeceğiz. 200 mezunumuz gelecek 60 ülkeden. Bir panelimiz teknolojiyle alakalı, bir oturumumuz ekonomiyle alakalı, bir oturumumuz sağlıkla, bir oturumumuz kültür sanatla, bir oturumumuz efendim söyleyeyim medyayla, ortak adalet vizyonuyla veya küresel belirsizlikler çağında dünyanın geleceği gibi konuları mezunlarımıza konuşturacağız İbrahim Bey. Fakat her oturum öncesi Türkiye'den de bir ana konuşmacı Türkiye'nin perspektifini anlatacak. 2 gün boyunca bu forum düzenlenecek. Cuma günü ise ayın 20'sinde akşam inşallah Cumhurbaşkanı Yardımcımızın Fuat Oktay Bey'in iştiraki ve YÖK Başkanımızın katılımıyla da Türkiye mezunları ödüllerini vereceğiz. Biz Türkiye'den mezun olmuş, dünyanın farklı ülkelerinde işte profesyonel hayatlarına devam eden mezunlarımızın aynı zamanda takdir ve taltif edilmesi gerektiğini de düşünüyoruz. Bu anlamda bu kapasiteyi iç kamuoyuna göstermek için de bu formu düzenliyoruz. 5 kategoride mezun ödülleri vereceğiz. Geçen sene başlattık 2021'de. 2022 mezun ödüllerini düzenleyeceğiz. Ekonomi, medya, kültür, sanat, yaşam boyu onur ödülü gibi alanlarda mezunlarımıza ödüller vereceğiz ve her bir mezunumuzun, şu an bu sene 5 mezunumuz ödül almaya kazandı. Filmini çektirdik kendi ülkelerine gidip. Çok güzel bir çalışma. Tabii Türkiye mezunları formunda kastımız şu. Bakın, Türkiye'de bu kadar uluslararası öğrenci var. Son 10 yılda uluslararası öğrenci sayısı İbrahim Bey hemen hemen 10 katından daha fazla arttı. Ve şu an itibariyle 300 bin sayısına doğru gidiliyor. Tabii burslu öğrenci sayımız da artışta. Biz tabii öğrencilerimizi son derece dikkatli bir şekilde seçerek, sınav yaparak kendileri iyi bir mülakat neticesinde Türkiye'ye getiriyoruz. Mezun olduktan sonra kendi ülkelerine dönmelerine yönelik de ciddi bir teşviğimiz var. Türkiye Mezunları Forumu'nda amacımız bu büyük kapasiteyi dünyanın farklı yerindeki Türkiye mezunlarının bir, birbirini tanıması, iki, bizlerin onları daha iyi tanıması ve üç, karşılıklı olarak somut, somut fayda anlamında ne yapabiliriz?
Yani sadece diğer ülke Türkiye network'ü değil, geniş bir network'ün Türkiye merkezli oluşturulması. Büyük iş.
Şimdi yarın Ortak Adalet Vizyonu, Cuma günü Ortak Adalet Vizyonu başlığında bir panelimiz var. Irak'tan bir bakanımız var. Somali'den bir bakanımız var. Irak'tan, pardon, Kosova'dan bir bakanımız var. İşte Filipinler Bangsamoro'dan bir bakanımız geliyor.
Yine başka bir başlığımız akademiyle alakalı. Farklı ülkeden akademisyenlerimiz var. Daha Japonya'dan Güney Kore'ye, Tayland'dan Moğolistan'a kadar iş insanları şu an katılıyor. Akademisyenler, bilim insanları katılıyor. Profesyoneller, kendi şirketi ticari olarak kendisi müteşebbis olanlar, girişimcilikle alakalı bir panelimiz var. Bu ekosistemi de oluşturmak istiyoruz. Yani Türkiye mezunlarının somut çıktılarını biz göstermek istiyoruz. Aynı zamanda görmek de istiyoruz. Dolayısıyla 2 gün boyunca bu forum çerçevesinde 200 mezunumuzu da İstanbul Şişli'de Grand Cevahir Otel'de dolu dolu bir forum yapacağız. 7 panelde.
19-20 Ocak'ta.
19-20 Ocak'ta şu an tüm hazırlıklarımız tamam.
Peki. Başarılar diliyoruz. Size hoş geldiniz diyorum
Teşekkür ediyoruz sizlere de.
Hoş bulduk.
tekrardan.
Teşekkür ediyoruz.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanı Abdullah Eren ve misafirlerimiz vardı efendim. Ben onları uğurlayacağım ama bir haberimiz